Atıyorum bu arada.
Çapayı atma, hayır hayır ben sana at derim de at. Çapayı ben sana at derim de at. Atma daha çapayı. Tam yedi bin yirmi <laughs> söylüyorum. Caner abi beni <laughs>
Ne?
Atma atma dur bekle. Atma bekle, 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 atma bekle. Motorları kapat. Çapayı fırlat, çapayı fırlat, fırlat çapayı. Attın mı? Ha, motorları kapattım, çapayı da attım. İşte böyle bir oğlum, ne yaptın lan bana?
Efendim?
Adamsın.
Sen de. Saldırıyor. Nasıl uçtu İhsan abi?
Açtım da vuramadım ki. Allah'ım dehşet mouse'um var çünkü var ya, efsane bir mouse'um var.
Ben vurdum. Bu arada İhsan abi çok şanslıyız çünkü her öldürdüğümüzde tahtanın canı yüzde beş kalıyor.
Üf, ulan belası gebermiyor ki. Ben lootları koyuyorum şuraya. Tahta da koydum bayağı. İpi, ipi buraya koymayı dur. Buraya koyuyorum.
Ben direkt yer altı madenlerine iniyorum.
Sen direkt onları in. Ben de bir direkt adayı lootlayayım. Adada ne var ne yok bakayım. Direkt karnım aç.
İnşallah yer altında su var, yoksa bittik.
Dikkat et şey. Köpek balığı gelebilir. Bas hain hain biliyorum.
Ama İhsan abi sen hemen adanın şeyde dur. Gemiye dur.
Ne oldu?
Gemiye dur sen. Saldırabilir motorlar falan açık değil.
Tamam. Ben şu anda adaya gidiyorum. Aa, adada meyveler var. Karnımı doyurabilirim. Ha, mango verdi. Süper adamsın. Bunu yerim, ekerim. Canım benim mouse'um düzel. Savaş bitti. Maddi yardım. Azerbaycan yardım. Allah şükür o da bitti ya. Artık Azerbaycan durumu bizden iyi. Yani şeyde Hazar Denizi'ne çıkan doğalgaz sayesinde evet ekonomik olarak iyiler. <laughs> Şöyle diyorsunuz chatte lan.
Ben bir sürü odun falan topladım bu adada. Hepsini şeye koyacağım.
Ya altılıkları çok iyi bu arada buranın. Ama benim karnım acıktı.
Benim de karnım acıktı. Bir şeyler tutmam lazım ama oltam yok. Bir dakika, şunları ekmeyi deneyeceğim.
Ben de var.
Bunu ekemem herhalde. Palm ağacını ekemem şu anda. Mango. Ben bir tane mango yedim, bir tane mango da sana atıyorum buradan. Burada alıp yersin. A, şeyde, gemide. Sen olmuş musun? Olmamışsın daha. Seni keseyim diyecektim. Aa, et var burada. Eti ocağa koyuyorum bu arada, haberin olsun. Gelip burada karnını tam doyurursun.
Tamam.
Varsa daha et koyarım.
Öyle bir yavaşladım ki acıkınca.
Sende şey yok muydu?
Ne?
Ee, ha burada bir tane daha şey var. Dur şunları ekebiliyor muyum? Nerede bu? Yok. Ben buraya bir de şey atıyorum. Hindistan cevizi atıyorum sana. Bunları da ye. Ort kardeş payı.
Bir adaya getirebilirsen çok iyi olur.
Adaya getirebilirim. Bekle dur. Neredesin sen tam olarak?
Şu an gelmeye çalışıyorum adaya.
Ay o, o Pokemon çok tehlikeli Pokemon. Al bunu ye. Bir de al bunu ye. Başka bir şeyim yok.
Tamam. Güzel.
O Pokemon çok sinir bozucuydu, hayalet Pokemon'ları.
Gel gel bunlar.
Bir tane bölümde hatta garip garip şakalar yapıyordu. Eşi çıldırıyor, çıldırtıyorlardı. Pokemon ince çizgimiz abi. Pokemon ince, ince çizgimiz. Bozdurmayız. Şunları atıyorum. Bunlar bir işe yaramıyor. Oğlum bende ne çok şey varmış lan. Şunu şuraya koyalım. Sen dur. Seni de koyalım şimdi. Tehlikeli misin? Sen neler tehlikeli lan? Hayır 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 hayır.
Ne oldu?
Hayır hayır, köpek balığı saldırıyor.
Nereye?
Oğlum alıyordu az kalsın ya. Şu motoru yerini değiştireceğim bu arada. Şu motoru hemen X. Oğlum motorun yerini değiştirmemiz lazım. Aa burayı almış. Ya dur ya. Üf, yetti artık ya. Ver şunu. Şunu da ver. Gidiyordu az kalsın motorun bir tanesi. Döveceğim ben bu köpek balığını ya.
Neye çağırak?
Hayır.
Gelsin. V S atsınlar dünyayla.
Köpek balıklarını komple şey artık bir şey yapamazlar. Komple çevirdim şeylerin etrafını. Motorların etrafını. Vay hain bak. Yiyeceğin kanal sus A Q. Terbiyesiz. Ne diyorsunuz lan?
Ne oluyor lan?
Chat ne diyorsunuz? Chat. Bir tek ikiniz konuşuyorsunuz hep. Neredesin canım güzelim? Lan arkamdan saldırdı hain. Sende balık tutmak için bir şey var mı?
Bende mi?
Hı.
Var.
Ver de balık tutam. Ver balık tutayım.
Ben suyun altındayım. Yalnız çok büyük loot yaptım ha. Haberin olsun Hasan abi.
O lootları ölüp de düşürme bence. Aa, gel bırak.
Acıktım şu an. Yavaş geleceğim bayağı.
Oho, onlara dikkat etmen lazım.
Kazan kırılana, kazan kırılana kadar yapıyorum loot.
Benim de karnım çok aç.
Tamam geliyorum.
Bir tane bile vuramadım ki. Vuramıyorum ki. Palakta sallanmıyor ki. En iyisi bence şey ya. Konu hakkında. Karnım çok pis açtan. Et koymuştum. Şu eti yiyeceğim ben. Senin geleceğin yok. Geldi mi?
Az kaldı adayı var ama. Adadayım şu an.
Tamam ağır ağır gel.
Gelirken de tutuyorum.
Ağır ağır gel.
Karpuz varmış burada.
Karpuz mu varmış görmedim, hemen yükledim onu.
Evet. Al abi.
Ne? İpekler. Alırım tam biraz. Buralardadır.
Ben de vida. Ben bir sürü vida attım lan size. Ne yaptınız onları? Ha, buradaymış tamam. O. Ver şunu. Ben hamsi tutacağım abi. Canım çekti. Hem chatleri konuşayım. Oh no. Tarık oh no editi yapsana. Çok iyi olur. Peki benim dokuz izleyici olmamız. Dur la şu balığı koyayım da sen bir karnını doyur. Oha koymuşsun. Al odun da koyuyorum al. Koydum ben odunu. Bak var ya kıymetimi bil bak.
Tamam.
Oğlum ne tutmuşum yalnız lan. Devasa balık tuttuk. Chat.
İnsan sandıklara baksana ben neler ne yaptık oğlum.
Tamamdır. Ben şu an bir hamsi tutma derdindeyim. Hamsi, hamsi istiyorum. Şu köpek balığını da kessek. Şunun etini de bir yesek. Bu arada ben şey yaptım ha.
Evet.
Motorların etrafına bak. Motorların etrafına bak. Gördün mü?
Tamam güzel.
Değil mi? Artık aşağılık balık saldırdığında onun motorları kırma derdini çekmeyeceğiz. Aşağılık balık saldırıyor.
Al işte. Son ağzı iş yapıyor.
Vallahi evet, şom ağzım efsane iş yapıyor bu arada benim. Benim şom ağzım çok iş yapar. Bence artık gitme, gitsek mi?
Vallahi yer kaynakları falan kaldı hep ama.
O zaman tamam, onlar da alak. Hadi onlar da alak. Oo, bir devasa balık daha tuttum. Ya onlar pişti mi lan?
Odun da lazım.
Bana Ege. Ne bana Ege'si ya?
İhsan Bey.
Hı.
Buyurun.
Neredesin lan?
A aşağı, aşağı bak.
Ne bu? Bekle dur şu balık gelsin. Hamsi. Hamsi tutup ondan sonra alacağım. Dur alabilir. Aile aldım. Oo eyvallah eyvallah eyvallah.
Balıkları da bana pişiren.
Al atıyorum. Şunu al. Şunu al. Bir de al şu hamsiyi. Aldın mı?
Havada hap.
Hadi o havada kapıyor. Bizim ya bizim ekip bir değişik ya zaten. Bizim ekip bir değişik ya. Havada vallahi havada kardeş hiçbir şey affetmiyorlar ya. Dırırın. Karayip Korsanları bana şey, Karayip Korsanları neydi lan? Disney'e. Disney bana şey atıyor, telif atıyor. Niye? Dırırın dırırın dediğin için.
Ey Allah'ım yarabbim ya. Dırın dırırın. Telif hakları bende. Hiç kimse kusura bakmasın. Telif hakları insanlıkta hatta. İnsan halkında. Bütün insanlıkta. Ne boş yaptık ya. Bence sen şimdi olutlara in bir daha. Karnın falan fullse, suyun falan fullse onları al. Gidelim artık, o büyük büyük yeri çok merak ediyorum ben.
Her şey bitti de şeyim bitti. Kazmam bitti.
Aa bende var, al.
Bu arada abi en son hani tanıştığımız zaman var ya, tanıştığımız zaman bu oyun devam ettirseydik şu anda oyun bitmişti.
Yok. Aa versene onu ya. Evet. Neyse bir şey olmaz. İyi. Bekle ben sana şey yeni şey yeni yaptığım şeyi vereyim diyeceğim de.
Odun,
Aa burada attım yere, al. Bak yere attım bak, al. Yaptım ben bir tane. Aldın mı?
odun da lazım varsa.
Odun yok. Odun odun olması lazım. Dur bekle, şu hamsi balığından sonra sana da bakacağım. Leleley. <laughs> Olsan abi bizden. Aa odun üç tane var, attım buraya, al. üç odun yeter mi? Da bu yastık da çok fazla bir işe yarıyormuş.
Hı.
Şu yastığımı tekrardan sırtıma koyayım. Benim şey sandalye şey de. Yani demir de. Senelerce aynı sandalye kullanıyorum. Ha şöyle daha iyi oldu lan. Daha dik durdu. Belim ağrıyor. Sandalye bakıyorum ama ya. Çok pahalı oğlum sandalye. bin lira falan lan.
bin beş yüz.
Ha lan yani en son bin liraya gördüm bir tane. Ama o da benim boyuma gelmez yani. Benim boyuma de, senin dediğin gibi bin beş yüz iki bin liralık falan bir gaming sandalye lazım da gerek yok ya. Bilgisayar daha çok önemli. Bilgisayar daha çok önemli. Bilgisayarı yenilemek lazım şimdi. Mis gibi bilgisayarımızı yenileriz Caner.
Caner abi almış. Rahat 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 oynuyor Caner abi almış.
Bir üç bin altı yüz X'li bir sistem. Tamam mı? Evet evet çok pahalı. Sucukman hoş geldin. Ne haber kanka?
Aleykümselam.
Aleykümselam. Mis gibi bir sistemimiz toplarız abi. üç bin altı yüz X'li bir sistem. Bakarız bu bilgisayarı sattıktan sonra. Ondan sonra sandalyeyi hallederiz ya. Hepsini yavaş yavaş hallederiz. De umarım daha fazla insanlara hitap edip yaptığımız işi de büyütürüz. Şu anda yaptığımız bu güzel işi. Aa şey tuttum lan. Ee, ne diyorsun bu? Ge- bi- Bizim zamanımızda çok geliyor. Converse, Converse ha.
Hayvan balığı.
Converse tuttum. Ne yapıyorsun lan? Sana bir şey diyeyim mi?
Tamam ben yer altına gidiyorum.
Denizi kuruttum, denizi kuruttum. Bir ton hamsi topladım, tuttum. Bir ton. Bütün İstanbul'a yeter.
Hüseyin ve pişirecek tahta yok bizde.
Tahtam yok.
Evet.
Bir sürü tahta vardı. Ne yaptın onları? Hepsini attım.
Üç tane attın abi.
Hayır oğlum, bir şeye koydum bir de. Büyük kut- şeye koydum, kutuya koydum.
Yo sandıkta yoktu.
Nasıl yoktu lan?
Ben görmedim.
Ben şu şey kırılana kadar balık tutuyorum bu arada.
Sen altı hallet de. Gidek bir an önce. Buradan. Ryzen beş üç bin altı yüz ile R T X üç bin yetmiş kullanıyorlar. Dar boğaz olmuyor. X'e gerek bile yok olsun. X'de alalım. İşlemci güçlü olsun. Yayın yapacağım. Aa öldü öldü, köpek balığı öldü.
Nice.
Gel buraya oğlum. Benden kaçaman kurtulaman. Ölümün takipçisiyiz biz. Ölümü takip eder yakalar. Senin kırılana kadar bir tane daha tutayım da. Ondan sonra gidiyorum ben artık, yeter. Bir de anakart bakıyorum şimdi. Doğru düzgün bir anakart X'li. Alalım, yayını da harcıyoruz. Onu da kapatmış oluruz. Aynen. X'li X'li. X'siz almam. Yok. Ha buradasınız. Oğlum sen pişmemişsin. Bu arada ben şu an pişiriyorum ha. Ha yalnız. Yalnız var ya bir balık tuttum. Üf. Oğlum full doldu lan bu arada her yer. Dur köpek balığı kafasını nerede? Ha. Sen geç şöyle.
Bu arada Raft'ın yapımcıları Raft'a bayağı önem veriyor.
Ayakkabı. Ney?
Raft'ın yapımcıları oyuna bayağı önem.
Raft'ın yapımcıları oyuna bayağı önem mi veriyor?
Evet.
Neden?
Tek umutları Raft çünkü.
Eh, çok mantıklı bir sebepti. Teşekkür ederim. Bu ne? Oğlum şeyin yerine bot koymuşsun. Bota ne ihtiyacımız var?
Balık tutarken geldi.
Tahta yok. Tahtaya ihtiyacım var.
Denizin içinde balık yedim.
Oğlum benim susamışımdır. Şu su meselesini halledelim gidelim. Şu ilerideki sandıkları alacağım bu arada. Bir deli bir deli fişek bir şeyler yapacağım şimdi.
Abi Creative moduna baktım, çok değişik bir su şeyi gelmiş. Onu yapmamız gerekiyor mutlaka. Bir tane bateri koyuyorsun. yüzde yetmiş beşini kullan, yüzde onunu falan kullanıp sana üç şişe su sağlıyor.
Yanlışlıkla bir sürü su içtim. Üç şişe su mu sağlıyor bana?
Evet. Bir tane şarj aleti yapıyorsun. Şarj aletini sadece yirmi, yüzde yirmisini yüzde onunu kullanarak üç şişe su sağlıyor.
Yaparız, ne zaman gelecekmiş o günlüğü? Ay ne? Ayılara koşmayı öğre- öğretsinler önce. Harbiden bu arada ayılara saldırmayı öğretsinler. Ayılar çok yazık, ayısın sen ya.
Ananas buldum.
Güzel.
Hadi gel de gidelim artık. Sıkıldım ben bu adamı.
Tamam gidebiliriz artık. Hiçbir şey kalmadı.
Hepsini toplarım mı lan? Yiyici gibisin yemin ediyorum. Şu ilerideki lootları da alacağım bu arada ya. Motorları çalıştırabilir misin? Geldin mi? Pişti.
Geldim, eşyaları koyacağım.
Ay o şu odun, odun da yok. Neyse odun aldır almaz şunları pişir de midemiz bayram etsin.
Bu ne?
Ne?
Kullanılmış deri var şu an elimde. Ha gitti tam.
Ha. Birazcık sağa doğru kıracağız. Elektrikli su yapmak ne kadar da gerçekçi bir şey. Elektrikli su yapmak. Şu daha çok gerçekçi aşağıdaki olanlar.
Tahtaları nereye koymuşsun abi?
He?
Tamam tamam.
Neyi?
Tamam tamam.
Hı. Ben motorları çalıştırıyorum. Bak hadi motor çalıştır gidelim artık. Let's go, let's go, let's go. Çapayı kaldır.
Kaldıralım. Nerede çapa?
Senin en son attığın yerde.
Kalkmış, kaldırılmış.
E niye gitmiyoruz o zaman lan?
Ha.
Mantar çorbasını içtiniz mi? Ben içtim. Neydi o? Nerede o? Neredesin? Nerede lan?
Öldü.
Ha, çok iyi, onu da etini al. Aa Mia gel. Bak burada altı tane izleyicimiz var. Gel selam ver insanlara. Terbiyesiz götün dönüp gitti.
<laughs>
Şu şey motor motorlu çalıştır lan.
Tamam.
Hadi ama ana nasıl bir şeysiniz siz ya, yardımcı kaptansınız ya bak.
Ama bu yok.
Ha.
Buyurun kaptanım.
Teşekkür ederim. Adamsınız.
Oh, tam bir sürü odun çıktı.
Şöyle bir çık, şöyle bir sağa doğru kayar mısın? Ha, çok iyisin. Çok az kaldı bu arada. Çok az kaldı var ya. Gideceğimiz yere. Soldaki fıçıyı yakala. Soldaki fıçıyı yakala bak. Ha gözüküyor hatta lan. Dur ben yakalıyorum. Ha sen yakalıyor musun? Oğlum vallahi senden hiçbir şey kaçmıyor bu arada. Ben şunları ekeceğim bu arada. Ben tarım işleriyle de ilgileniyorum. Ha. Şunları hemen sulayalım.
Bu arada yeşil yer değil ha gideceğimiz yer.
Hı?
Yeşil yere gitmeyeceğiz.
Yo yo şeye gidiyoruz, o en son işaretlediğim şey var ya. Büyük mavi. O ne lan? İleride bir şey gözüküyor mu? Gözükmüyor, tamam. Yanında bir şeyler görüyorum zannettim de kayıptan şeyler. Ay oğlum siz oldunuz mu?
Şizofren.
Gelin bakayım.
Ingot demir ihtiyacımız karşılandı. Hayırlı olsun. Hayırlı olsun.
Ne?
Demir ihtiyacı karşılandı.
Demir bir sürü vardı. Sen tamam bir şey diyeceğim. Oğlum size bir şey diyeyim mi? Sucuk men neredesin aslan? Şey bir şey diyeyim mi? Şu gemi kaptanlığı kadar rahatlatıcı bir meslek yok herhalde lan. Baksana şu anda huzur dolu bir şey ya. Baksanıza elin deniz. Gemi yönetiyorsun. Sakin sakin ilerliyorsun. Çok iyi bir şey ya.
Ayrıca elemanlarından biri eşya almak için gidip köpek balığına ölüyor.
Ha öyle bir şey. Evet.
<laughs>
Gemi kaptanlığı oyunu oynayalım o zaman. <laughs> Böyle sakinleriz değil mi?
Yok.
Sea of Thieves. Sea of Thieves değil. Yeni çıkan yirmi beş liralık oyun daha ucuz, onu oynarız, o daha iyi. Server buluruz, beraber gireriz. Mis gibi bir şey ya bence, mükemmel ya. Baksanıza. Dümene böyle takılıyorsun. Çok iyi ya. Harbiden çok iyi. Ba son beş yüz kilometre, beş yüz otuz kilometre.
Mükemmel.
Lan yanlışlıkla şeyi aldım. Hı. beş yüz on iki. Aha burada Mia. Mia geldi. Mia Ege. Mia bak bir. Bak elinde ne var. Koş. Koş koş. Böcek yıkıldım. Koş bak şuna. Bakmıyor. Oğuz oyun oynuyor. <laughs> Onu mu alacaktın? Lan ona ihtiyaç...
Köpek balığı mı saldırıyor? Veya mı saldırıyor?
Ona ihtiyacım vardı neyse. Herhangi bir konuda e, iletmek istediğiniz D C moderatör rolündekilere ulaştırarak iletebilirsiniz. Mod çalışıyor ya. Aslanım benim. Lan oduna ihtiyacım var, oduna. Ba ba.
Mükemmel.
Ha, bir an bilgisayar dondu.
Benim de dondu. Şey yükleniyor geldi.
Oha şeyi. Oha karşıda bu ara, karşıda şeyleri görüyorum. Şeyleri görüyorum. Şeyleri görüyorum. O yüzden donmuş olabilir.
Aba!
Son üç yüz altmış, son üç yüz altmış, son üç yüz altmış. Bana bana bir gelişmiş şey yap.
Öldü öldü ya.
Anda dur ya, yapma yapma şu anda gerek yok. Ya da var mı?
Ben yapamıyorum zaten. Kırıyor bu arada.
Adam arkayı parçalamış ba. Adam arkayı parçalamış, sen uyu baha. Baha.
Önemli bir yer gitti mi?
Gitme gitme de motorlara bir şey olmadı. Bu arada yaklaştık abi.
Gitti.
Kara göründü, kara göründü.
Abi ne oldu ya?
Ne?
Hayda, chest gitti chest.
Chest mi gitti? Ne chest'i gitti? Ana çok iyi.
En önemli chest'imiz gitti. En önemli.
Çok iyi. Bir şey olmaz.
Bittik G G.
Çok iyi.
Çok güzel. Ben oraya bir sürü yemek de koymuştum. O gitti hepsi.
Metal ingotlar hayvan gibi vardı orada. Şimdi ne yapacağız? Ne bakacağız?
<laughs> Yapacak bir şey yok. Yeni ada yeni umutlar demek. Oha, yeni ada oğlum. Şu, şu sağda sandık var. Sağda sandık var, onu al.
Ay ben diyeceğim ya.
He?
Sinir bozucu cidden şu köpek balığı. İt balığı. Game mode falan yok mu? Creative'den alamıyoruz mu?
Oğlum onları bir de köşeye koymuşuz. Gerçi normal yapmamız gereken şeyi yaptık da. Oğlum burası ne böyle lan? Sen boş yerde şey yapsana.
Bir daha plastik
Çapa yapsana. Aa, tek motor çalışıyor. Diğer motorlar çalışmıyor mu?
Motordan mı gitti? Yok. Aa, onun odunu bitmiş.
Burası neresi böyle? Oha. Benim de aklıma geldi şimdi Caner.
Atıyorum bu arada. Yaklaştık çünkü.
Atma atma atma. Ben sana at dediğim zaman at. At dediğim zaman at. At, at dediğim zaman at. Yanaştıracağım. Gemiyi yanaştıracağım. At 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 at. At. Oğlum, no, oğlum nasıl yanaştırdım be? Üf. Mübarek neyiz ya? Çok pis kaptanım.